Şunu hiç unutmayın arkadaşlar. Eğer birisi sizinle vakit geçirmek istiyorsa bu arkadaşınız da olabilir, işte partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, çocuklarınız olabilir. Birisi sizinle eğer gerçekten vakit geçirmek istiyorsa bunun için çaba gösterir, bunun için plan yapar. Sizin planlarınızı bozmaya çalışmaz. Siz plan yaparken o ucu açık bırakmaz hiçbir şeyi. Burada değer eğer alıyor olsanız, daha doğrusu içinde bulunduğunuz ilişki değer alıyor olsa zaten karşılıklı olarak plan yaparsınız. Birlikte karar verirsiniz. Birlikte işte düşünürsünüz, konuşursunuz. Ama tek tarafın plan yapıp diğerinin onu bozmaya çalıştığı bir ilişkide sağlıklı bir sonuç beklemek biraz hayal kırıklığı olur sanki.